Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş. Burada on dört Eylül'de ana arısını varroa mücadelesi için kafese aldığım kovanım var. Evet. dört çıtaya sıkıştırmışız en son. on dört Eylül'de ana arı kafese alındı. beş Ekim'de serbest bırakıldı. sekizinci ve on üçüncü gün e, formik asit uygulandı. Ve beş Ekim'den sonra üç gün sonra e, sekiz Ekim'de on cc daha formik asit uygulandı ve ana arı kafesten çıkalı yirmi bir gün oldu arkadaşlar. Ana arının kuluçkası oluştu. dört çıta zayıf, içinde arı yok. Ya, yavruyu besleyecek arı yok. O arı söner. E, şöyle olur, böyle olur, bu kovanda arı yok dediğiniz kovan bu. Benim bölgem Adana arkadaşlar. Adana için bu işlem bu tarihte ve kendimce uygundu ve yaptım. Şimdi kovanı hep birlikte açacağız. Ne durumda göreceğiz. Evet, dördüncü çıtasında yavru gördüm dıştan. Evet, dördüncü çıtasında şu şekilde kapalı yavrusu var. Kemeri, arı yoğunluğu bu kadar. Burada da bu kadar yavrusu var. Bu duvar çıtası. Yanında tam boy şurupluk olduğu için sıkıntı yok. Bu da üçüncü çıtası. Bakın arkadaşlar. Bugün yirmi birinci günü. Ana arının ilk yumurtaya attığı tarih serbest kaldı. Doğumlar olmuş buralarda görüyorsunuz. Doğan arılar da var. Bakın şurada şu an bir tane arı doğuyor. Şurada görüyorsanız. Buralardan da sökülmüş, artık sökülüyor. Bugün yarın tamamen sökülecek. Bu ilk tur sökülen yavruyla nüfus tamamen kendini toparlayacak. Yani kırk, kırk iki gün olmuş arkadaşlar. kırk iki gün olmuş. Matematiksel hesaplar yapanlar oluyordu. Bakın bu ikinci çıtası. Burada da aynı şekilde kapalı yavru. Gördüğünüz gibi doğumlar oluyor kapalı yavrunun içinde. Ana arı da burada. Bakın. Anayı da göstereyim. Ana çatır çatır yumurta atıyor. Evet. Burada, burada da yavrusu bu şekilde. Buraya verdiğimiz nektarları çek çekiyorlar. Ben e, Eylül ayında, Eylül'ün sonlarında, Ekim'in başlarında bu kovanları sıkıştırırken ballı çerçeveleri referans almıştım. Daha sonra ballı çerçeveleri süzdüm ve şurubun içine karıştırıyorum. beş litrelik şurup hazırlıyorum. İçerisine e, bir buçuk kilo bal koyuyorum. Renginden de anlarsınız. Yani şurubun içerisine başka bir katkı maddesi koymaya gerek kalmıyor. Bal zaten arının en temel besini.
Böyle çok iyi oluyor. Kektir, şudur budur uğraşmıyorum. İşte bu mevsimde arı şurupla beslenmek zorunda. Ya balını almayacaksın, kuluçkadan hiç bal almayacaksın ya da besleyeceksin. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, yirmi bir gün kafeste kalan ana arının yavru durumunu gördüğünüz üç çıtada kapalı yavrusu var ön taraflarında. Burası duvar çıtası ve ben birebir hazırladığım şuruba bal kattım ve arıma veriyorum. Bir cep, bir buçuk cep verebilirim buna. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi yirmi bir gün ana arısı kafeste kalan kovanın durumu. Bu kovan kışa çıkmaz. Bu bahara, ilkbahara bu kovanın kapağını kapatırsın. İçinde arı kalmaz diyenlere kovanı göstermiş olduk. on dört gün e, şey pardon on dört Eylül'de ana arısını kafese aldım ve yirmi bir gün kafeste kalan kovanın durumu böyle böyle. Adana'dan hepinize sevgiler, saygılar. Şurubun içerisine bal katıyorum. Bu bal katma olayını herkes kendi iklimine, bölgesine göre yap, yapmalı. Yani sıcaklıkların biraz olması gerekiyor. Yani ben burada Eylül-Ekim ayında veriyorsam siz Ağustos ayında verebilirsiniz. Eylül'ün başında verebilirsiniz. Kendi ikliminize göre ayarlayabilirsiniz. Adana'dan hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.